Size helal olsun. Vallahi bakın siz daha rahat park edin diye en rahat otoparka getirdim sizi.
Nasılsınız Alina Hanım?
İyi vallahi daha önce hiçbir röportajıma bu kadar uzun hazırlanmamıştım. <laughs>
Düşündünüz mü yolda soruları?
Düşünmedim de şey düşündüm. Ya şu an Ankara'ya falan gidiyor olsaydım nerede karşılaşırdık diye düşündüm.
Biz şey düşündük, köprüden sonra bırakacağız.
Heh, ben de acaba bir köprü şakası yapsam mı diyecektim.
Bir fake, hani biz de bekledik bir fake atmanızı da.
Aynen. Evet, bir attım aslında bir hafiften de.
Motorcuyla da ufak bir tartışma yaşandı.
Yok be, tartışma olmadı da önüme kırdım ya.
Yok, tartışma değil de onun suçu.
Onun suçuydu zaten. Onun suçuydu.
Önüme kırdı, korktum vallahi ya.
En soldan en sağa geçti bir anda.
Evet, aynen.
Allah'tan bir şey olmadı.
Aynen, yok bir şey olmaz. Ben de iyi şoförümdür, aşk olsun yani.
<laughs> Nasıl?
İyi vallahi, sizler nasılsınız? Nereye gidiyordunuz ya? Hiç düşünüyor muydunuz otoparkta karşılaşacağımızı?
Yok, benim için bir ilk oldu otoparkta röportaj.
<laughs> Gerçekten mi? Ben de onu dedim, girebiliyor musunuz acaba otoparka diye çok düşündüm.
<laughs>
Otoparka giriyoruz da içeride sıkıntı oluyor.
Girersiniz. Anladım. İyi, süpermiş.
Burada problem olmuyor.
Teşekkür ederiz en boş katı seçtiğiniz için.
<laughs> Evet dedim, rahat rahat park edelim diye.
Nasıl gidiyor hemen birazcık bahsedelim işlerden.
İyi vallahi güzel, arkadaşımla buluşacağım. Yarın Ankara Film Festivali var, oraya gidiyoruz Umut'la beraber.
Evet.
Öyle bugün herhalde yola çıkarız.
Umut Bey de birazcık böyle hani filmler, kısa filmler bir şeyler yazıp çiziyordu.
Evet.
Var mı ortak sizin böyle beraber paylaştığınız bir şeyler?
Vallahi bilmiyorum, ben yönetmenliğini çok beğeniyorum. Son filmini de izledim. Çok da güzel geçti Adana Film Festivali süreci.
Evet.
Bence çok başarılı bir yönetmen. İnşallah olur yani, güzel yönetmenlerle çalışmak. <laughs> Çok isterim yani.
Oradan bir proje gelir mi size Umut Bey'den? <laughs>
Bilemiyorum artık vallahi, onu kendisine sorun.
Bir yönetmen gözüyle size o zaman ne gibi tavsiyeler ya da oyunculuğunuzla ilgili bir şeyler böyle fikir alışverişi.
Vallahi şu an daha iş konularına girmedik.
Şu an aşk diyorsunuz.
<laughs> Evet, şu an aşk.
O zaman aşktan soralım. Bir düğün vardı.
Bir evlenme teklifi geldi galiba.
İşte Umut Bey de evet falan demişti.
Vallahi bunu konuştuk aslında ya şeyde, havaalanında.
Tarihi marih.
Yok daha öyle bir teklif olmadı. Büyüsünü bozmayalım. Onu da onu görürseniz ona sorun lütfen ya. Ya zaten hani yok, parmakta bir yüzük yok.
Konuşmuyor kendisi genelde bizde.
Olursa artık Instagram falan filan paylaşırım yani böyle bir güzel haberi.
Niyetiniz var galiba.
Kimseden gizlimiz saklımız yok. Vallahi o kadar çok söylediniz ki. <laughs> Bekliyoruz bir şeyler.
Peki var mı böyle aklınızda bir evlenme teklifi? Hani ne bileyim romantik bir ortam ya da ansızın bir...
Hiç yok desem ya. Vallahi hiç yok desem. Dizilerde o kadar çok işte, Eda Ece de çok söylüyor bunu. O kadar çok gelinlik giydik, o kadar çok çektik ki o sahneleri. Yok ya, öyle bir şey, öyle bir şeyim yok yani. Güzel bir an olsun yeter.
Peki evlenmeye karar verseniz nasıl bir düğün istersiniz?
Vallahi bakalım, göreceğiz ya. <laughs> Göreceğiz ya. Aynen.
İşlerle alakalı biraz böyle kıskançlık oluyor mu? O sonuçta gece hayatında birazcık böyle...
Hiç olmuyor. Yok. Yok, zaten beraber gidiyoruz gittiğimiz her yere.
Evet.
Açıkçası o da çok çıkmıyor zaten öyle dışarı gece falan.
Ezgi Moda'ya bunu sorduğumuzda biraz yakındı. Devam işte gece hayatı falan, hani eşinin de mekanlar olduğu için.
Yok ya, biz bayağı akşamları oturup filmimizi izliyoruz evde. Arkadaşlarımızla buluşup bir yere gideceğimiz zaman da gidiyoruz zaten, akşam beraber çıkıyoruz yani.
Başındayım diyorsunuz.
Aynen ya, birlikteyiz diyelim, başındayız demeyelim de birlikteyiz, güzel, keyifli zaman geçiriyoruz.
Peki.
Teşekkür ederim.
Akif'i de gördüm sanki. Görmedim mi ya?
Yok.
Yok.
Aa, ben sanki onu gördüm arabada gibi geldi.
Yok, o yok.
İkimizdik ya.
<laughs> Tamam.
Fotoğraf alayım ben.
Ya görmüşken şeyi de sorsak, geçtiğimiz günlerde Umut Bey Serenay Hanım'ın fotoğrafını beğendi, sonra like'ı geri aldı.
Otoparkta. Hı. Hı hı.
Hani siz mi kaldırmasını istediniz yoksa...
Hayır canım, olur mu öyle şey ya? Eli çarpmıştır bir şeydir ya. Instagram'a açıkçası o kadar bakmıyoruz. Ben de o kadar kullanmıyorum. O yüzden hiç aramızda öyle bir şey yok. Gizli saklımızda yok zaten.
Peki, teşekkürler.
Teşekkürler.
Şu bir fotoğrafı alacak.
Teşekkür ederim. Tabii.
Allah, mor duvarlarda.
Hazır. Çok teşekkürler.
Oldu mu?
Ben teşekkür ederim.